Dünyada kabul gören ana dilde eğitim modellerini inceleyerek bu problemi rahatlıkla çözebiliriz. Eğitim dilinde ikinci bir dilin kullanıldığı ilk ülke biz olmadığımız gibi son ülke de biz değiliz. Bu anlamda Avrupa'da da uygulanan şöyle bir model düşünülebilir. İlk öğretimde %90 ana dil, %10 ülkede kullanılan dil, orta öğretimde %50 ana dil, %50 ülkede kullanılan resmi dil, lisede %10 ana dil, %90 ülkede kullanılan resmi dil anlamında bir modelle ana dilde eğitimin yolu açılabilir. Bunun geliştirilmesi, müfredata uyarlanması ve eğitim politikalarına yansıtılması ilgililerin işi, eğitimcilerin işi. Ama bu konunun da çözüm bekleyen, kalıcı ve herkesin içine sinecek çözüm bekleyen bir konu olduğunu bir kez daha ifade edelim.